Geldiler mi?
Geldiler Savaş Bey.
Güzel.
Hepsini öldürecek miyiz?
Hepsini. Hiçbiri sağ çıkmamalı. Başka türlü bu meseleden sıyıramayacağız.
Hepsi ölürse başımız daha çok derde girmesin.
Kim tarafından?
Ne bileyim, sonuçta güçlü adamlar bunlar.
Bu şehirdeki en güçlü adamlar biziz Suat. Daha doğrusu benim. Sen de benim en güçlü adamımsın. Böylesi daha doğru oldu. Çok fazla bilinmeyen var. Bu hesap bizle değil. Başka şeyler var ama ya bu hesaba ortak olacağız ya da o masadan kalkacağız. Masadan kalkarken devirmeden kalkmak olmaz. Bize yakışmaz. Anladın mı?
Anladım.
Hadi şu adamları görelim. Gözümü biraz az göründüler ama
Yetmezse dahası da var.
yetmeyebilir.
Bunlar sıradan adamlar değil Savaş Bey. Hepsi paralı asker. Bir sürü icraatları var. İyi ekipler yani. Hepsi profesyonel.
Olsun. Biz yine de bir deneyelim.
Kafanızda ne var?
Şu sırrı çözmem lazım. Mehmet İnce olayını aydınlatmadan bana rahat yok.
Nasıl aydınlatacaksınız?
O Maraşlı'nın takıldığı herif. Neydi onun adı? Hani hurdacıyı kandırmışlardı, kara para aklama numarası çekmişlerdi.
Fuat mı?
Fuat. O adam her şeyi biliyor. Bilmese nasıl yardım etsin hurdacıyı bulmasına?
O zaman gideceğimiz adres belli.
Hadi parti zamanı.
Merhabalar.
Merhaba. Buyurun oturun lütfen.
Kabul ettiğiniz için çok teşekkürler. Açıkçası biraz acil bir durum var. O yüzden bir an önce görmek istedim sizi.
Ya ne demek? Aslında ben acil bir durum olduğunu tahmin ettim. Konu neydi?
Eski eşimle ilgili.
Hmm. Mehmet Bey'den bahsediyoruz.
Kendisi görev icabı bir kimlik değişikliği yapmak zorunda kaldı ancak gözlemlediğim kadarıyla bu kimlikten çıkmakta zorlanıyor. Ben de bu konuyla ilgili bir uzman tavsiyesi almak istedim.
Peki neden kendisi gelmedi?
Benim düşündüğüm kadar önemli bir problem olmadığını düşünüyor sanırım.
Dikkatinizi çeken davranış problemlerinden bahseder misiniz peki?
Yani nasıl anlatsam? Bazen benimle konuşurken, hatta kendi kızıyla konuşurken bile bu görev icabı büründüğü kimliğe döndüğü oluyor. Açıkçası ben o kimlikle çok daha rahat ettiğini düşünüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü insan rol icabı büründüğü bir kimlikle neden bir gelecek inşa etmek istesin ki? Ya bir kız arkadaşı var ama ona gerçeği söylemek bir kenara evlenme teklif etmiş. Bu ne demek?
Aslında pek çok açıklaması olabilir ama benim Mehmet Bey'i görmeden bir tavsiyede bulunmam çok yanlış. Yalnız anladığım kadarıyla, daha doğrusu sizin anlattıklarınıza göre bu ciddi bir durum olabilir.
Ben çok ciddi olduğunu düşünüyorum. Hatta bazen kendi kimliğini bile unutuyor.
Hmm. Bu çok önemli ve maalesef bize çok da yabancı semptomlar değil. İstihbaratta çalışanlar, özellikle uzun yıllar gizli kimlik altında çalışanlarda disosiyatif belirtiler görebiliyoruz. Hani başka bir deyişle çoklu kişilik bozukluğu.
Ciddi bir durum yani.
Yani dediğim gibi aslında benim size tavsiyede bulunmam şu an çok yanlış. Çünkü tamamen tahminler üzerine konuşuyoruz. Yani bu çok ciddi bir konu ve varsayımlara göre hareket edemeyiz. Benim bizzat Mehmet Bey'i görmem lazım.
Anlıyorum. Ben ne yapıp edip onu size getireceğim.
Mutlaka bekliyorum.
Peki o zaman. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Efendim Hilal.
Neredesin? Buluşmamız lazım.
Çok mu önemli?
Önemli olmasa buluşmayacak mıyız yani? Unutma bizim bir kızımız var.
Geliyorum, tamam.
Tamam.
Efendim?
Sayın savcım, isteğiniz üzerine komiser beyle görüştüm. Savaş Yıldırım'ın aranmasına devam ediliyormuş. Henüz bir iz bulamamışlar.
Mehmet İnce?
Evinde yokmuş. Eğer isterseniz onun için de ayrı bir arama ekibi oluşturacaklar.
Tamam, ben şimdi oraya geliyorum. Gelince konuşuruz. Yalnız bu Mehmet İnce'nin peşini bırakmamak lazım.
Söyle bakalım, şu telefonda söyleyemediğim mühim mesele neymiş?
Doktorun yanından geliyorum.
Hangi doktor?
Psikiyatrist.
Şimdi anlaşıldı mesele.
Yani telefonda söylesem asla ikna olmayacaktın.
Yani şimdi ikna alacağımı kim söyledi sana? Ben deli değilim Hilal. Tamam?
En son konuştuğumuzda gideceğine söz vermiştin, hatırlıyor musun?
Tamam, en son konuştuğumuzda iyi değildim. Ama şimdi gayet iyiyim. Bir şeyim yok. Yani duruma göre birilerine rol yapmam gerekiyor, birilerine kendim olmam gerekiyor. İdare etmeye çalışıyorum bu durumu şu anda. İşler biraz karıştı. Haberim var zaten.
Evet biliyorum. Yani zaten sorunun tam olarak bu olduğunu düşünüyorum. Yani Mehmet özellikle psikiyatristle konuştuktan sonra iyice emin oldum.
Neyden emin oldun Hilal?
Bu tip görevlerde çok sık karşılaşılan bir durum bu. Yani psikiyatristin dediğine göre eğer kişi geçmişte kendi karakteriyle ilgili bir travma yaşamışsa bu içine girdiği yeni karakterden çıkmak istemeyebiliyormuş. Yani senin bu durumu bir fırsat olarak kullanabileceğini söyledi.
Neyin fırsatı ya? Ne? Ben niye öyle bir şey yapayım? Hem ayrıca benim travmam falan yok. Tamam? Gayet iyiyim ben. Psikiyatr nereden bilecek bunu?
Ya bir şey bildiği yok. Biz sadece varsayımlardan ve örnek vakalardan bahsettik. Ya eğer beraber gidersek sorunu anlayabileceğiz diyorum sana.
Hilal tamam dur. Bak e, kusura bakma ama bu ara benim daha mühim işlerim var. Tamam?
Ne işlerin var Mehmet? Sen kızın ne halde farkında mısın? Senin Zeliş'ten daha mühim ne işin olabilir?
Saçma sapan konuşma. Tabii ki daha önemli bir işim yok. O manada söylemedim.
Ya kız hiç iyi değil Mehmet. Ya sürekli bu durumu anlamlandırmaya çalışıyor ama beceremiyor doğal olarak.
Becerememesi normal ufacık kız.
Ya sadece Zeliş olsa iyi, Mahur da farklı bir durumda değil ki. Ya şu halde bir de gidip kıza evlenme teklif etmişsin.
Kabul etmedi zaten.
İsabet olmuş. Ya durduk yere üzeceksin kızı. Kusura bakma da bütün bunlar olup biterken benim doktora hak vermekten başka elimden bir şey gelmiyor.
Hilal tamam. Kabul. Şu işlerimi hallettikten sonra o doktora gideceğim. Tamam? Bana biraz süre ver. Ama dediğim gibi iş, önce işlerimi halletmem gerekiyor. Kabul?
Söz verdin.
Evet, söz verdim. Maraşlı sözü. Şaka yapıyorum.